Baykuşlar dünyanın en etkileyici ve gizemli yırtıcılarındandır. Antarktika kıtası dışında dünyanın her yerinde iki yüzden fazla baykuş türü yaşamaktadır. En büyük baykuş çeşitliliği Asya kıtasında bulunurken Kuzey Amerika kıtasında sadece on dokuz baykuş türü yaşamaktadır. Baykuşlar geniş kafaları, mükemmel görme ve işitme duyuları ve sessiz uçabilmeleri gibi yetenekleriyle tanınan, insanlık tarihi boyunca kimi zaman şans, kimi zaman da şanssızlık sembolü olarak bilinen etkileyici canlılardır. Baykuşların güçlü bir görüşe sahip oldukları genel olarak bilinir. Bunun nedeni gözlerinin yapısından kaynaklanmaktadır. Baykuşların göz yuvaları yoktur. Gözleri kafataslarının gerisinde bulunan kemikli bir yapı tarafından tutulurlar. Bu nedenle de baykuşlar gözlerini hareket ettiremezler. Bir noktaya bakmak istediklerinde kafalarını hareket ettirmek zorundadırlar. Bununla beraber olağanüstü bir gece görüşleri vardır ve uzun mesafeleri çok iyi görebilirler. Ancak uzak görüşlü olduklarından dolayı yakındaki nesneleri göremezler. Bu durumu telafi etmek için de gagalarında ve ayaklarında bulunan farklı tüylerden faydalanarak yakınlarındaki nesneleri hissedebilirler. Ayrıca baykuşların üç göz kapağı vardır. Biri göz kırpmak, biri uyumak, biri de göz tüplerini temiz tutmak içindir. Baykuşların boyunlarını üç yüz altmış derece çevirebildikleri yanlış bir bilgidir. Doğru olan her iki yöne de yüz otuz beş derece dönebildikleridir. Bu da toplam olarak boyunlarını iki yüz yetmiş derece hareket ettirebildikleri anlamına gelmektedir. Bu yetenek gözlerinin hareketsizliği nedeniyle baykuş için önemlidir ve bunu mümkün kılan bir dizi anatomik özelliği vardır. İlk olarak baykuşların boyunlarında on dört omur vardır. Bu sayı normal bir kuşun iki katıdır. Ayrıca kanı başa yönlendiren alternatif kan damarlarına ve boyun hareketleri dolaşımı kestiğinde kanın beyne gidip gelmesini sağlayan kan havuzlama sistemine de sahiptirler. Son olarak da baykuşların hava yastıklı damar kılıfları vardır. Böylece boyunlarını çok hızlı bir şekilde çevirdiklerinde herhangi bir kan damarını yırtmazlar. Baykuşların harika gözleri olabilir ancak avlanırken asıl işi yapan kulaklarıdır. Pek çok baykuş türü yalnızca başlarına asimetrik olarak yerleştirilmiş değil, aynı zamanda farklı boyutlarda kulaklara sahiptir. Bu, baykuşun sesleri biraz farklı zamanlarda almasına izin verir ve onlara bir sesin yerini tam olarak belirleme konusunda olağanüstü bir yetenek sağlar. Bir ses her iki kulakta da eşit derecede yüksek olduğunda baykuş sesin kaynağına odaklandığını bilir. Bu arada düz bir yüz yapısına sahip olmaları dışarıdan gelen en ufak seslerin bile büyütülerek kulaklara yönlendirilmesini sağlar.
Baykuşlar sessiz uçucular olarak bilinirler. Uzaktaki bir avı yakalayabilmek için tamamen sessiz olmaları gerekir. Bunu başarmak için uçan bir kuştan gelen, gürültünün çoğunu yaratan kanat çırpma sesini en aza indirerek süzülmelerine izin veren geniş kanatları vardır. Kanat çırpmak gerektiğinde ise birçok baykuş türü hareketi olabildiğince sessiz hale getiren kadifemsi özel uçuş tüylerine sahiptir. Tüyleri tamamen sessiz bir uçuş için tasarlanmıştır. Baykuşların gagalarında avlarını çiğneyebilecekleri dişleri yoktur. Bu yüzden bütün olarak veya büyük parçalar halinde yutarlar. Midede kemikler, kürkler gibi sindirilemeyen her şey oval şekilli topaklar halinde oluşturulur. Bu fazlalıkları kusma yoluyla dışarı atarlar. Baykuşların ayak yapısı iki parmak önde, iki parmak arkada olacak şekildedir. Bu ağaç dallarını ve avlarını kavramaları için ideal bir yapıdır. Ayrıca baykuşlar bir parmaklarını öne veya arkaya çevirebilme özelliğine sahiptirler. Buna ek olarak baykuşlar ayak parmaklarını kilitleme yeteneğine de sahiptirler. Bir avı yakaladıklarında sürekli olarak kasmalarına gerek kalmadan ayak parmaklarını kilitleyerek uçabilirler. Bir baykuşun bıraktığı yumurta sayısı yiyeceğe erişimine bağlıdır. Yeteri kadar yemek bulamayan baykuş tek bir yumurta bile bırakmayabilir. Normalde bir baykuş bir ila on dört arası yumurta bırakabilir. Farklı baykuş türleri farklı sayıda yumurta bırakırlar. Kuluçka döneminde anne karnındaki tüyleri yolar. Böylece sıcak derisini doğrudan yumurtaların üzerine koyarak onları daha da sıcak tutabilir. Yavru baykuşlar yumurtlamanın ardından üç ila beş hafta içinde yumurtadan çıkarlar. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.